Arkadaşlar bugün sizin karşınızdayım. Bugün hakkımda bilinmeyen beş şey adlı bir video çekeceğim. Hadi o zaman hızlıca başlayalım. Birinci madde. Arkadaşlar ben çok uzun gözüküyorum ama ben on yaşında gibi gözüküyorum ama ben dokuz yaşındayım. Bakın isterseniz. Bakın çok uzun göz görüyor, görüyorsunuz beni. Ama ben dokuz yaşındayım. İkinci madde. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere benim odam değil. Benim odam yok. Ablamla abimin odası. Ben salonda ya da bazenleri ablamın izin verdiği yataklarda uyuyorum. Üçüncü madde. Arkadaşlar ben nedense bebeklerle oynamayı çok seviyorum. Biliyorum ben bebekleri hala bırakamadım. Küçüklükten beri oyuncağım yok. Tek bar bebeğim bile yoktu. Bebeklerim hiç yok. Tek Legom falan vardı. Dördüncü madde. Arkadaşlar ben dörde gidiyorum ama iki bin yedili olduğum için üçüncü sınıfa gidiyormuş gibi gözüküyorum. Beşinci madde. Arkadaşlar benim kendime ait bir bilgisayarım yok. Tabletim, telefonum var ama bir tane bilgisayar benim olacak. Bir abimin, biri ablamın. Benim de bir bilgisayarım olacak. Evet arkadaşlar, e, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hakkımda bilinmeyen beş gerçeği yaptım. İnşallah güzel olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve üstteki ünlem işaretine basarak diğer videolarıma da yer alabilirsiniz. Görüşmek üzere.